Bükreş'in kalbinde yüzyıllardır saklı kalan bir yer var. Evet, burası Manuc Bey'in hanı. iki yüz yılı aşkındır ayakta duran bu han, geçmişin fısıltılarını bugüne taşıyor. bin sekiz yüz sekiz yılında Osmanlı döneminde zengin bir tüccar olan Manuc Bey tarafından inşa ettirilen bu han, sadece yolcuların konakladığı bir yer değil, aynı zamanda ticaretin ve gizli anlaşmaların yapıldığı bir duraktı. Belki de Osmanlı İmparatorluğu ve Rusya İmparatorluğu'nun arasındaki savaşı bitiren Bükreş Antlaşması burada imzalanmıştı. Yüzyıllar boyunca burada tüccarlar, gezginler ve diplomatlar bulundu. Kimi gizli anlaşmalar imzalandı, kimi stratejik planlar bu taş duvarların gölgesinde şekillendi. Her köşe, her kemer bir hikaye anlatıyor ama bazı sırlar hala gün ışığına çıkmayı bekliyor. Bugün ise Manuc'un Hanı Romanya'nın en popüler restoranlarından biri olarak yaşamaya devam ediyor. Burada sadece yemek yemekle kalmazsınız, aynı zamanda tarihin içinde bir yolculuğa çıkarsınız. Avluda attığınız her adım sizi geçmişin atmosferine biraz daha yaklaştırır. Hanın mimarisi doğunun sıcak misafirperverliği ile batının zarafetini bir araya getiriyor. Ahşap galeriler, taş kemerler ve geniş avlusu iki yüz yılı aşkın bir süredir bu şehrin ruhunu taşıyor. Hanın her bir ayrıntısı size geçmişin nefesini hissettiriyor. Eğer Bükreş'e yolun düşerse Manuc'un hanına mutlaka uğramalısın. Burada seni sadece tarih değil, sıcak bir misafirperverlik, geleneksel Romen çorbaları ve unutulmaz anılar bekliyor. Belki de bir sonraki ziyaretinde bu hanın saklı sırlarını bizzat kendin keşfeder, lezzetli yemeklerinden tadarsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.